Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda büyük ve gösterişli güzel bir örnek göstereceğiz. Çok aşırı aşırı büyük değil de büyük bir örnek, yani küçük çıtı pıtı bir örnek değil. Örneğimizi bu yazmamızın üzerine kullanıyorum. İçindeki sarı ipimi şöyle pembesini, gül kurumuz nerede? Şöyle koyu gül kurusu rengini kullanacağız. Yeşilimizin de açık tonunu kullanacağız yazmamızda. Şöyle şunları kenara kaldırıvereyim. Hemen oyayı göstererek yapımına geçelim. Oyamız gerçekten güzel. Hem büyük, büyük ama güzel bir oya. Şöyle yapılabilir güzel bir oya. Bakın şöyle bir oya. Hem büyük hem sallantılı gibi hoş ve güzel bir oya yazmanın kenarında. Benim gösterdiğim oya size ütüsüz, çok mu uzak oldu? Şöyle biraz yakınlaştıralım. Ütüsüz bu oya tabii ki ütülendiğinde daha hoş ve daha güzel olacak. Şöyle tersini gösteriyorum. Evet, düzü burası. Tersinden göstermişim sizlere. Bakın bu şekilde düz kısmı ütüsüz bir oya. Biraz fazla ip yiyen bir motifleri var ama kolay bir oya, zor bir oya değil. Şuradan hemen yapımına geçelim. Yazmamızın alt kısmındaki tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. Şimdi buradan alt kısmı klasik zaten, bu şekilde bir kere batıp bir kere de çıkarıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve arkadan kapatıp bir zincirimizi çekiyoruz. Bir zincirimizi çektikten sonra buraya hemen bir tane şöyle orta boy örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şöyle buraya bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip başına bir, iki kez sarıyorum. İki kez sardıktan sonra en tabandaki zincirin içerisinden tığımı batıyorum. Buraya iki, iki, iki çıkarıyorum. iki iki çıkardıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Bakın başına sarıyorum. Şuradaki dolgunun içerisinden giriyorum. Şöyle uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptıktan sonra bakın hepsinden çekerek çıkarıyorum. Buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum ve şuradan aynı yerden tığımı batıp kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar orta boy bir tane örümceğimi yapıyorum. Orta boy örümceğimi yaptım. Buradan bir, iki, üç tane tığ batısı atlıyorum ve dördüncü tığ batısının içerisine batarak bu şekilde batmayacaktık. Başına sarıyorum. Batıyorum ve şöyle bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum ve arkasından batıyorum. Tekrar başına sarıp sıradakine batarak çimini yaparak bu şekilde alt kısmını böyle devam ettireceksiniz. Yani böyle. Şimdi kenarının yapımına geçelim. Şimdi buradan üstünü yapacağız. Bakın şu yazmamızın ön kısmı, burası da yazmamızın ters kısmı. Ters motifimizin ters kısmı. Ters kısmından batıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, kenardaki zincirin içerisine yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğne yaptık. Şuradaki tepedeki zincirin içerisine batıyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sık iğne de tepeye yaptım. Yan kısma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sık iğne de buraya yaptım ve dönüyorum. Bakın şöyle düzeltelim. dokuzar tane sık iğne yaptım. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. dört zincir çektim. Başına bir iki kez sarıyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum ve hemen yanındaki sıkı, sık iğneye batarak iki, iki, iki çıkarıyorum. Buradan bir zincir çekip şöyle ipimi uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kapattım. Tekrar başına iki defa sardım. Şimdi buradan bir, iki tane atlayarak üçüncünün içerisine bakın bir, bir, iki, üç. Üçüncünün içerisine batıyorum. iki, iki, iki çıkarıyorum. Burayı kapatıp tekrar ipimi uzatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kapatalım. Tekrar bir, iki tane atlayalım. Üçüncünün içerisine batarak aynı gösterdiğim gibi bu şekilde ikişer tane sık iğne atlayarak etrafını gösterdiğim gibi çevireceğiz. Hepsinin etrafını bu şekilde tek tek doldurdum gösterdiğim gibi. Şimdi buradan şu dipteki, pardon, şuraya başına sarıp şöyle tekrar batacağım. Buradan şimdi şu dipteki çimin içerisine batıyorum ve kapatıyorum. Bakın kapattım. Kapattıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Ara kısımdan tığımı batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar şu aradan bu şekilde battım.
Sonuncuyu da şuradaki zincirin içerisinden batıyorum. Bunu da şöyle çeviriyorum yazmamı. Şu kenardan batarak buradan bitiriyorum oyayı. Bu şekilde motif bitirdik. Motif şöyle yukarıya doğru çekerek şekil verebilirsiniz. Bakın kenar kısmında kolay ve güzel bir motif. Şöyle düzeltelim. Tabii dediğim gibi benimki şu anda ütüsüz motifler. Bunu ters kısmından ütülerseniz çok güzel ve hoş duracak, kalıp gibi. Ütüsüz olduğu için benimki şöyle düzgün durmuyor. Şöyle gösterelim. Gayet güzel ve hoş oldu. Bayağı da gösterişli bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.